Usta oyuncu Işıl Yücesoy sevenlerini üzdü. Usta oyuncu Işıl Yücesoy bir dönem kanser hastalığı tedavisi gördüğünü açıkladı. O dönemlerde Yer Gök Aşk dizisinde rol aldığını belirten Işıl Yücesoy, hastalık dönemiyle alakalı yaptığı açıklamayla sevenlerini şok etti ve hala tedavi gördüğünü açıkladı. Duayen sanatçılardan Işıl Yücesoy bir dönem kanser tedavisi gördüğü hastalığı hakkında şaşırtan bir itirafta bulundu. Gökhan Kalaycıoğlu'na verdiği röportajda konuşan Işıl Yücesoy, kanser hastalığına yakalandığı dönemde rol aldığı diziyi bırakmadığını, tedaviye geç başladığı için de hastalığının ikinci evreye geçtiğini söyledi. Işıl Yücesoy açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Ben o dönem Yer Gök Aşkı çekiyordum. Hastalığı hissediyordum ama işi bırakamadım. 60-70 tane insan çalışıyordu. Çocuğu olan, kira ödeyen, işe devam ettim ama çok ciddi bir mesuliyetti. İşi bırakamadım. Çalışmaya devam edip tedaviyi 2 ay ertelediğim için lenflerimin alınmasına neden oldu. Çünkü çok hızlı büyüdü kanser. Çok büyük hataydı. Bugün olsa yine yapardım. O sette herkes ekmek parası kazanıyordu. Bırakmak benim yapabileceğim bir şey değildi. O zaman işin bu kadar dehşet boyutunun farkında değildim. Nevşehir'de doktora gittiğimde sonuçlarımızı beğenmedi. Işıl Hanım demişti. Ben tedaviye başlamadığım için kanser ikinci evreye geçti ifadelerini kullandı. Ünlü ismin hala hastanede tedavi gördüğü ortaya çıktı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.